We've been waiting for so long.
Herkese merhabalar sevgili gençler. Ben psikolojik danışman, rehber öğretmen Çağrı Çilsal. Bugün sizlere iki bin yirmi altı Milli Savunma Üniversitesi sınav başvurusu Ö S Y M aday işlemleri sistemi üzerinden hangi adımlar izlenerek yapılır? Bunları görüntülü bir şekilde aktaracağım sevgili gençler. Öncelikle Ö S Y M M S Ü sınavının başvurusunun beş Ocak tarihiyle başladığını duyurdu ve yirmi dokuz Ocak tarihine kadar sınav başvurusunun yapılabileceğini açıkladı sevgili gençler. Sizler aday işlemleri sistemi üzerinden beş Ocak ila yirmi dokuz Ocak tarihleri arasında başvurunuzu yapabilir ve başvurunuzu güncelleyebilirsiniz. Yine Ö S Y M geç başvuru tarihini üç Şubat olarak belirledi. Sınav bir Mart tarihinde gerçekleşecek ve sonuçlar ise yirmi altı Mart tarihinde yayınlanacak sevgili gençler. Yine M S Ü sınavı T Y T'ye benzer bir şekilde yüz yirmi sorudan oluşuyor ve toplam süre yüz altmış beş dakika sevgili gençler. Peki başvuruyu nasıl yapacağız? İlk önce internet tarayıcınıza Ö S Y M A I S yazıp karşımıza çıkan Ö S Y M aday işlemleri sistemi sayfasına giriş yapmamız gerekiyor. Bu sayfaya girdiğimizde karşımıza bu şekilde bir ekran çıkıyor sevgili gençler. Bu ekranın sağ üst tarafında E-Devlet ile giriş yap, E-Devlet ile kayıt ol ve sisteme giriş yap seçeneği adı altında üç farklı kutucuk bulunuyor sevgili gençler. Sizlerin daha önceden herhangi bir E-Devlet şifresi yok ise ilk öncelikle P T T şubelerine giderek bir E-Devlet şifresi edinmeniz gerekiyor sevgili gençler. Sadece E-Devlet şifresiyle mi giriş yapabiliriz? Tabii ki de hayır. Bunun yerine bulunduğunuz şehirde Ö S Y M bürolarına giderek direkt Ö S Y M şifresi alıp sisteme giriş seçeneğinde tıklayarak Ö S Y M aday işlemleri sayfasına giriş yapabilirsiniz sevgili gençler. Biz şu an E-Devlet ile giriş yap seçeneği üzerinden aday işlemleri sistemine nasıl girilir ve sınav başvurusu hangi adımlar izlenerek yapılır? Bundan bahsedeceğiz sevgili gençler. İlk önce karşımıza çıkan bu ekranda E-Devlet ile giriş yap seçeneğine tıklıyoruz sevgili gençler. Ve bizler E-Devlet kapısı sayfasına yönlendirileceğiz. E-Devlet kapısı üzerinden bildiğiniz gibi E-Devlet'e girişte kullandığımız T C kimlik numaramızı ve E-Devlet şifremizi yazarak sevgili gençler E-Devlet şifresi ile Ö S Y M aday işlemleri sayfasına giriş yapabileceğiz. Sayfaya giriş yaptıktan sonra Ö S Y M aday işlemleri sistemi üzerinde sol tarafta başvuru sürecindekilere tıkladığımızda karşımıza güncel olarak başvurusu devam eden iki bin yirmi altı M S Ü sınavı gelecektir sevgili gençler. Bu seçeneğe tıkladığımızda ilk önce kimlik bilgilerimizin yer aldığı bir sayfa çıkacak. Burada sevgili gençler kimlik bilgilerimizin doğruluğunu ve güncelliğini iyi bir şekilde kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer kimlik bilgilerimizde bir hata varsa, bir eksik varsa sevgili gençler, Sağ tarafta bulunan kimlik bilgilerini güncelle kısmından kimlik bilgilerimizi güncellemeyi ihmal etmiyoruz. Bir sonraki adım olan adres ve iletişim kısmında adresimizi, cep telefonumuzu, ikinci telefon olarak ev telefonumuzu ve e-postamızı doğru bir şekilde girmemiz gerekiyor sevgili gençler. Tabii ki de burada şu kısım çok önemli. Sizler istediğiniz merkezde sınava girebiliyorsunuz. Fakat adresinizi, burada yer alan adresinizi sınava gireceğiniz merkezle güncel tutmanız gerekiyor. Yani örnek olarak Kayseri'de sınava girecekseniz adresinizi Kayseri'de bulundurmanız gerekiyor sevgili gençler. İkamet şartı aranmıyor fakat buradaki adresin gireceğiniz merkezle aynı konumda bulunan bir adres olması gerekiyor sevgili gençler. Yine bir sonraki sayfa eğitim bilgilerinizin yer aldığı sayfa. Burada siz halen bir ortaöğretim kurumunda on ikinci sınıf olarak okuduğunuz için okuyor seçeneği görülecektir sevgili gençler. Bir sonraki sayfa sınava ilişkin bilgiler. Burada anne baba cep telefonu önemli sevgili gençler. Bunu doğru bir şekilde e, giriyoruz. Yine ardından şehit ve gazinin yakınlık durumunuzun bulunduğu, yine sosyal bilimler testinde din kültürü ve ahlak bilgisi dersini işaretleyeceğinizi belirlediğiniz bir sekme ve en altta sınav merkezi tercihinin seçileceği bir sekme bulunuyor sevgili gençler. Bunları tek tek girip doğru bir şekilde e, oluşturmanız gerekiyor sevgili gençler. İlk önce şehit ve gazi yakınlık durumunu, eğer herhangi bir şehit ve gazi yakınlık durumunuz varsa bunu evet olarak yoksa hayır olarak işaretleyip bir sonraki kısım olan sosyal bilimler testinde din kültürü ve ahlak bilgisi dersini işaretleyip işaretlemeyeceğinizi belirleyen kutucuğa geçmeniz gerekiyor. Bu kutucukta orta öğretim kurumunda zorunlu olarak din kültürü ve ahlak bilgisi dersi alan öğrenciler seçecek. Almayan öğrenciler ise bir alt kutucuk olan almadım seçeneğini işaretleyecek. Çünkü gireceğiniz sınavda sosyal bilimler testi kısmında din kültürü kısmını işaretleyip işaretlemeyeceğiniz belirleyen seçenek bu olacak sevgili gençler. Yine devam ettiğimizde sınav merkezi tercihi var sevgili gençler. Sadece bir merkez tercih edebiliyorsunuz. Dediğim gibi sınav merkezinde herhangi bir ikamet şartı aranmıyor. Sadece önceki seçeneklerdeki adres kısmının sınava gireceğiniz merkezde bulunan bir adres olması gerekiyor sevgili gençler. Yine devam ettiğimizde bu seçenekten sonra ÖSYM'nin tekrardan bize hatırlatmak için şehit ve gazi yakınlık durumunu tekrar sorduğu, eğer böyle bir durum varsa yeniden kontrol edip doğru bir şekilde işaretlememiz gerektiğini hatırlattığı bir sayfa tekrardan karşımıza çıkıyor sevgili gençler. Bu sayfadan sonra bir sonraki sayfa oturum seçiminin yer aldığı sayfa sevgili gençler. Tabii M S Ü sınavı tek bir oturum olduğu için aslında ÖSYM tarafından otomatik olarak seçilmiş bir şekilde geliyor sevgili gençler. Burada dikkat çeken önemli bir husus ödeme durumunun ödenmedi olarak görülmesi. Siz ilk önce başvurunuzu ÖSYM aday işlemleri sistemi üzerinden yapacaksınız. Daha sonra ödemeyi başvurunuzu yaptıktan sonra gerçekleştireceksiniz. Bu yıl iki bin yirmi altı M S Ü sınavı için belirlenen ücret ise sevgili gençler yedi yüz T L.
Yine en son ön izleme ve onay kısmı var. Buraya geliyoruz sevgili gençler. Ön izleme ve onay kısmında aslında bizim şu ana kadar yaptığımız tüm, e, oluşturduğumuz tüm bilgiler bizim karşımıza bir sayfa şeklinde gelecek sevgili gençler. Burada bunları tekrar tekrar kontrol ediyoruz. Herhangi bir eksiklik var mı? Herhangi bir güncel olmayan durum var mı? Bunları kontrol ediyoruz sevgili gençler. Bunları kontrol ettiğimizde eğer herhangi bir eksiklik yoksa onayla dedikten sonra aslında ÖSYM aday işlemleri sistemi üzerinden Milli Savunma Üniversitesi sınavı başvurusunu yapmış bulunuyoruz sevgili gençler. E, aslında e, aday işlemleri sistemi üzerinden başvuru bu kadar sevgili gençler. E, bunun devamında aslında önemli bir e, kısım şu: ödeme işlemlerinin yapılması. Sınav ödememizi üç farklı şekilde yapabiliyoruz sevgili gençler aslında. Bunlardan ilki A T M'ler üzerinden sınav başvurusunu yapabiliyoruz. Bir diğer yöntem internet bankacılığı üzerinden e, sınav başvurusu yaptıktan sonra ödemelerimizi yapabiliyoruz. En pratik yöntem ise aslında ÖSYM e-ödemeler olarak adlandırdığımız ödeme yöntemi üzerinden sınav başvurusu yaptıktan sonra ödememizi yapabiliyoruz sevgili gençler. Yine internet tarayıcımıza ÖSYM e-ödemeler yazdıktan sonra karşımıza çıkan ÖSYM ödeme sistemi üzerinden sevgili gençler şöyle bir ekrana yönlendiriyoruz. Bu ekranda sizler T C kimlik numaranızı girdikten sonra sevgili gençler aslında e, sınav başvurusu yaptığınız sınav çıkıyor karşınıza, ödemesini yapmadınız. Büyük ihtimal sizler T C'nizi girdikten sonra karşınıza e, M S Ü sınavı çıkacaktır. Buna tıklayarak internet bankacılığına açık olan bir e, kart üzerinden ödemenizi yapabiliyorsunuz sevgili gençler. Evet, M S Ü sınav başvurusu adımları bu şekilde sevgili gençler. Aslında çok da zorlayıcı bir e, başvuru değil. E, adımların izlenerek rahat bir şekilde yapılabilecek bir sınav başvurusu. Şimdiden hepinize M S Ü sınavında başarılar diliyorum. İyi bir süreç geçirmenizi temenni ediyorum sevgili gençler. Yine önümüzde yarı yıl tatili var. Hepinize verimli bir yarı yıl tatili diliyorum. Hoşça kalın sevgili gençler.